IŞİD'ciler, laiklik karşıtları, laiklik düşmanları, bunu açıkça ifade edenler her yerde karşımıza çıkmaya başladılar. Özellikle Milli Eğitim Bakanı'nın o laiklik karşıtı sözlerinden sonra daha sık görür olduk. Ee, son örnekler, son örnekler şimdi haberimizde.
Camilerin kapısına kilit vurmak, camileri ahıra çevirmek, vatandaşın Kur'an-ı Kerim öğrenmesini yasaklamak. Sizin laiklikten anladığınız şey bu.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in bu sözleri tarikat ve cemaatlere cesaret verdi. Cemaatlerden ard arda laiklik ve cumhuriyet karşıtı açıklamalar geldi.
E, laikliğin neyine karşı çıkıyorum? Kur'an-ı Kerim'in e, ben e, hükümlerine muhalif olan e, şeyler var.
Laikliği nasıl tanımlıyorsunuz?
Laiklik Allah'a Celle Celaluhu bir kafa tutma biçimidir.
Laiklik ve cumhuriyet karşıtlığında çıta atlayan Akit T V, IŞİD'in Türkiye sorumlusunu konuk aldı.
Peki demokrasi ne diyor? Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir diyor. Allah'a ait olan bir hak bir insana verilebilir mi?
Ebu Hanzala kod adını kullanan Halis Bayancuk, IŞİD bizim Müslüman kardeşlerimizdir açıklamasıyla kamuoyunun dikkatini çekmişti.
Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz.
Laikliği nasıl tanımlıyorsunuz?
Laiklik Allah'a Celle Celaluhu bir kafa tutma biçimidir.
iki bin yirmi bir yılında silahlı terör örgütü kurma ve yönetme suçundan on iki yıl altı ay hapis cezasına çarptırılan Bayancuk, iki bin yirmi üçte kaçma şüphesi olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı.
Onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz.
Laiklik karşıtı bir açıklamaysa Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'den geldi.
E, laikliğin neyine karşı çıkıyorum? Kur'an-ı Kerim'in e, ben e, hükümlerine muhalif olan e, şeyler var.
Adamı kayyum atasanıza ya. Tam kayyumluk ha. Tam sizin kafadan. Milli Eğitim Bakanı da yapabilirsiniz. Öyle ya bak. Yusuf Tekin ne ki? Laikliğin bir şeyine gitmiş. Şimdi burada en çarpıcı, bana en çarpıcı gelen bölüm, e, sosyal medyada da çok konuşulan bir bölüm var. E, orayı biz atlamışız sanırım. Şöyle, Ebu Hanzala kod adını kullanıyor ya. Diyor ki, demokrasiyi haberde vardı, iradeyi millet egemenliğine veriyor. Egemenlik Allah'ın, ben oy kullanmam. Demokrasi egemenliği millete veriyor. Dolayısıyla egemenlik Allah'ın, ben oy kullanmam. Az önce söyledi zaten. Burada sunucunun söylediği çok önemli. Sunucu diyor ki, peki yüz yıllık bu yanlış sistemi değiştirmek için seçim kademeli bir vasıtaysa, Yüzyıllık bir yanlışı değiştirmek için seçim kademeli bir vasıtaysa. Yani diyor ki aslında, hocam çok muteber bir adamsınız. Söylediklerinize saygım sonsuz. Ama bu söyledikleriniz bugünkü iktidara da böyle ters düşen, hani iktidar da sonuçta oyla seçiliyor ve geliyor. Ee, ama takiye var. Demokrasiyi bir araç olarak kullanmak var. Bir tramvay gibi binsek, sonra istediğimiz durakta insek, dava taşını gediğine koyduktan sonra bunları konuşsak filan. Hani olmaz mı? Bu dönemi de mi buraya katalım hocam demek istiyor aslında. Çok net söylüyor. Soru çok net. Yani bu soruya karşı yani ve cevaba karşı soru, yüz yıllık bu yanlış sistemi değiştirmek için seçim kademeli bir vasıtaysa o zaman da bu günahtır oy kullanmak. Sizin söylediklerinizden milletin kafası karışır. Gider oy atmaz. E, oy atmazsa A K P seçilemez. Bunu bir düzeltelim hocam diyor aslında. Hepsi tırnak içinde. Niyet okuyuculuk mu yapıyorsun? Evet. Niyet değil. Ayan beyan adamın sözlerinin arka planını okuyor. Bir siyasi anlayışı, bu ülkeyi Darül Harp olarak gören ve demokrasiyi bir araç olarak kullanan, istediği durakta inebileceği tramvay olarak gören bir siyasi zihniyeti, bir siyasal İslamcı anlayışı deşifre etmiş sunucunun sorduğu soru. O kadar net.